Konuğumuz gazeteci yazar arkadaşımız Cafer Tar. Cafer merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Özellikle A B D'nin e, İran-İsrail savaşına fiilen dahil olmasından sonrasını biraz konuşalım. A B D'nin bu savaşa fiilen dahil olmasını sen nasıl değerlendiriyorsun? Bu nelere yol açabilir?
Evet, aslında e, birkaç boyutu var bunun. E, bunlardan en önemlisi şu. Şimdi e, kimi zaman insanlar bu nükleer meselesini, yani aslında bu haksız da sayılmaz. E, Irak'a yönelik e, operasyonel süreç başlayan Birinci Körfez Savaşı, İkinci Körfez Savaşı daha çok propaganda boyutu öne çıkmış savaşlardı. E, Saddam Hüseyin'in kimyasal silahlarının var olduğu, işte aslında biraz da Kürtlere yönelik kullandığı kimyasal e, silahların veya Halepçe, e, Halepçe'de yaşanan insanlık dışı katliam da e, buna aslında zamanında doğru tepki vermek yerine bir süre sonra e, enstrümantalize edildi bu. E, yani biraz kamuoyu manipüle edildi. İnsanlar bu kaygıyla yine aynı şeyi düşünüyorlar. E, yani İran'ın aslında nükleer silahı yok ama sanki bu e, e, bahane ediliyormuş gibi düşünüyorlar ama bu defa öyle değil gerçekten. Bu biraz farklı bir durum. Çünkü e, aslında Kore örneğinde falan da bu, Kuzey Kore örneğinde de net gözüküyor. Kimyasal silah olayı biraz biraz gerçekten ciddi bir şeydir. Yani Amerika'nın operasyon yaptığı bölgelere bakarsanız e, hakikaten de kimyasal e, silah üretme e, tesislerine çok kolay dönüştürülebilecek veya bu anlamda yol alınmış yerler.
Kimyasal mı, nükleer mi?
E, yani muhakkak efendim?
Kimyasal diye kullandın da daha çok nükleer herhalde.
Evet, evet, evet. Nükleer silahlar e, e, üretmeye çok e, uygun yerler. Şimdi nükleer silah e, gerçekten bölge güvenliği açısından, İsrail'in güvenliği açısından oldukça önemli. Yani bu şeye benzemiyor. Bu daha önce Irak'a yapılan saldırıdaki gibi bir şey değil. Burada nükleer, İran'ın nükleer silah edinme süreci. Burada e, İran'ı hani biraz bir mesafeden bakınca İran'ın, e, İran'daki mevcut rejimin hem içeride kendini güvenceye almak hem de uluslararası alanda kendi güvenceye almak için e, yoğun bir şekilde nükleer silah sahibi olmaya çalıştığı bir gerçek. Şimdi burada şu konuşulabilir. Biz anlamaya çalışıyoruz bir mesafeden. Yani şöyle bir tepki gelebilir. Ya başka ülkelerin de nükleer silahı var. İşte dünyada dokuz tane başka nükleer güç olan e, ülke var. E, nük-, İran'ın nükleer silah sahibi olmasını istemeyen ülkelerin kendisi nükleer güçtür. Bunların hepsi bir tarafa. Bunların hepsini konuşuruz. Ama çok özel olarak yani Amerika'nın ve İsrail'in durduğu yerden nükleer silah neye denk düşüyor? Bunu bir defa anlayalım.
Yani mevcut teknolojilerle üretilecek nükleer silah, silahın muazzam bir yıkıcı etkisi olur. Bu nükleer silahı bir de hipersonik füzelerle onların e, hızı ve kapasitesiyle birleştirdiğimiz zaman gerçekten çok önemli bir şeydir. Şimdi e, yani İsrail yirmi iki milyon metre, e, kilometre kare bir alanda kurulu bir ülkedir. Teritoryal olarak küçük bir coğrafyaya denk düşer İsrail'in teritoryal varlığı. Şimdi İran gerçekten nükleer bir güce dönüşürse elindeki hipersonik füzelerle hakikaten, ama bu şey falan değil, yani abartı değil, çok objektif bir şeydir. Bu ne İran'dan yana olmak, ne İsrail'den yana olmak, ne başka birinden yana olmakla ilgili bir şey değil. Biz obje-, objektif olarak önce hakikati anlamaya çalışıyoruz. Şimdi burada ciddi bir tehdit var mı İsrail'in güvenliği açısından? İsrail'in güvenliğinin aslında bir sonraki aşamada Amerika'nın güvenliği, biraz daha genişletirsek bütün Avrupa'nın ve Batı'nın güvenliği açısından e, ciddi bir karşılığı var mı? Var. O zaman gerçekten buradaki tehdidi ciddiye almak lazım. Yani burada bir oyun yok. Burada gerçekten nükleer bir güce dönüşmüş, elindeki hipersonik füze, füze teknolojisiyle İran, İsrail'in güvenliğini ve Amerika'nın güvenliğini bu anlamda ciddi tehdit eder bir pozisyonda durur eğer nükleer silah elde ederse. Ki ben hani şey değilim, daha önce de konuştuk. Ben bunu bilebilecek bilgiye sahip değilim. Yani e, bunu çok daha derinlerde insanlar e, biliyordur. İran'ın nükleer silah e, hani üretmeye ne kadar yaklaştığı, bunun gerçekten ne kadar mümkün olduğu, e, bunu çok birebir bilemem ama hissi kavlimi sorarsanız Pakistan'ın nükleer bir güç olabildiği, ondan sonra işte Hindistan'ın nükleer bir güç olduğu bir dünyada e, İran gibi bir rejimin çok uzun bir süredir muhakkak nükleer bir güç olmak için yoğun bir çaba sarf ettiğinden eminim.
Evet, bu dengeyi de bir şekilde konuşmak lazım o zaman. Senin dediklerinden ortaya çıkan temel noktalardan biri de bu savaşın aynı zamanda e, bir denge değişikliğine de yol açacağı. Peki bu dengeyi kimin lehine e, yorumlamak mümkün? İran-İsrail savaşı A B D Batı İsrail lehine bir denge mi oluşturuyor, yoksa çok daha farklı bir tablo mu ortaya çıkar bu gelişmelerden?
Hı hı. Burada iki önemli şey çok önemli. Yani iki önemli e, meselenin altını çizmek lazım. Bir, e, enerji kaynakları, e, hidro, hidrokarbon kaynakları açısından bölgenin e, dünya ekonomisinde denk düştüğü yer. E, özellikle o bölge, yani İran'da içinde olduğu bölge, e, dünya, dünya petrol kaynaklarının önemli bir kısmının e, kısmını barındıran bir bölgedir. Yani dünya enerji denkleminde çok önemli bir yerdir. Bu birinci e, kısmı işin. E, ikinci ve en önemli kısmı bana göre bundan sonra çok daha önemli hale gelecek.
Şimdi e, o da şudur. E, bütün batılı ülkelerin aslında tersinden okursak aslında Hindistan ve Çin'in temel mücadele alanlarından bir tanesi e, bu yükselen pazarlar denilen şey. Yani e, şeyden Avrupa ile Avrupa'dan başlayan ki e, Körfez'i de içine alan, oradan Hint denizine ulaşan, yani Hindistan'a ve Çin'e giden güzergahın açık olması ve kendi kontrollerinde olması. Şimdi bu çok kritik önemde bir şey. Birçok şeyi anlamaya yardım ediyor aslında bir boyutuyla buradan bakınca. Yani işte ben e, hani tek tek tavsiye de ederim. Hani ben e, bir iki çalışma için baktım, gördüğüm için söylüyorum. İşte Almanya'nın dış politika önceliği nedir diye bir çalışma yapsanız, ben yaptım. E, hani bir, bir çalışma için gerekiyordu. Baktım. Hemen dış politika önceliklerinden ilk beş tanesinden bir tanesi yükselen pazarlara giden güzergahın açık olması. Fransa'nın temel dış politika önceliği nedir diye sorsanız hemen orada bakıyorsunuz, görüyorsunuz yükselen pazarlara giden güzergahın açık olması. Bütün batılı ülkeler açısından bu böyle. Peki yükselen pazarlara giden güzergah neresidir? Tam da orasıdır. Tam da işte Doğu Akdeniz, yani Kıbrıs, e, Suriye, İsrail, Kürt, Kürdistan, oradan işte İran, Hürmüz Boğazı vesaire falan bu bölge. Bütün bu güzergah. Çünkü dünya ticaretinin önemli bir kısmı artık sadece enerji transferinin değil, dünya ticaretinin önemli bir kısmı bu güzergahta gerçekleşiyor. Eskiden Hindistan ve Çin pazarı daha çok böyle yani ucuz üretim yapılan ve ham madde transfer edilen bir yerdi. Ama şimdi artık Hindistan ve Çin pazarı sadece ucuz üretim yapılan ve batıya ham madde transfer edilen bir yer değil. Oralar artık tüketim kapasitesi çok güçlü, ciddi anlamda batıyı dengeleyebilecek güçlü pazarlara dönüştüler. Dünya üretiminin önemli bir kısmı, dünyadaki üretimin bu yüzyılın başında dünyadaki üretimin toplamının yüzde doksanını buradaki beş ülke yapıyordu. İşte hadi Amerika'yı da dahil edin, altı ülke. Ama şimdi dünyadaki üretimin, prodüksiyonun önemli bir kısmı e, Hindistan ve Çin, e, Hindistan'a ve Çin'e kaydı. Buralar sadece üretim anlamda değil, kendi başlarında güçlü pazarlar olarak açığa çıktılar.
Evet.
Yani şöyle bir iş oldu, bir denge oldu, bir balans oldu. Hem üretimin hem de pazarın olduğu, hem ham maddenin hem de pazarın olduğu yerlere dönüştü Çin ve Hindistan. Aşağı yukarı dört milyarlık nüfusuyla. Şimdi tam bu noktada o güzergaha hakim olmak çok kritik önemde bir şey. Hani biraz önce dedik ya Batı ülkeler açısından e,
İran, İran burada çıban başı olarak mı görülüyor?
bence Suriye'de de olan buydu. Yani e, Suriye'de de aslında bu daha çok insanlar H T Ş vesaire falan üzerinden konuştular ama bu işin H T Ş ile hiç ilgisi yok. Yani çok sonra açığa çıktı. Birkaç gün önce Şeyde yapılan, e, Rusya içlerinde yapılan drone saldırısından sonra e, hemen açıklama olmadı ama ben sonra e, e, Rusya Dışişleri Bakanı'nın e, bir toplantıda konuşmasını duydum. Aslında e, itiraftı o. Yani bir biçimiyle dedi ki e, biz bunu Ukrayna'nın yapma ihtimalinin olmadığını, İngilizlerin işi olduğunu düşünüyoruz. Aslında öncesinde de İngilizlerin işi olduğu noktasında çok ciddi bir kuşku vardı. Yani e, Ukrayna'daki drone savaşlarını İngiliz istihbaratının drone savaşlarına katıldığı noktasında çok güçlü bir şey var. Güçlü bir anlayış birliği var e, bunu, bunu çalışan insanlarda.
Evet.
E, Suriye'deki e, süreçte de yani H T Ş'nin Şam içlerine doğru giden o harekatı başlattığında da e, M on altının İngiliz istihbaratının ciddi payı olduğunu söylüyorlar. Yani H T Ş'nin ilerleyişini kolaylaştırırlar drone savaşlarıyla. Çünkü Ukrayna'da ciddi tecrübe kazanmışlardı. Onu bir adım ileri götürdüler. E, sonra bunu e, Lavrov da söyledi yani birkaç gün önce dedi ki biz bunu İngiliz e, şeylerin tek başına yapma kapasitesi olmadığını biliyoruz dedi bunun. E, e, Ukraynalıların önemli ölçüde İngilizlerin payı var bunda dedi. Şimdi bunu ne için e, konuştuk? Bu bölge, bölgede çok tarihsel önemde bir iş oldu. O tarihsel önemli olan iş şu değildi. Yani Suriye'de Esad'ın gidip H T Ş'nin orada iktidara gelmesi değildi. Çok tarihsel önemli olan şey aslında birçok insanın dikkatinden kaçtı. O bölgedeki Rusya etkisi, İran etkisi ve Çin etkisi önemli ölçüde geriletildi. Kritik olan buydu. Şeyin bir önemi yok. Yani bu e, orada H T Ş mi iktidara gelmiş e, yoksa El Şara mı başta? Bu, bu, bu önemli bir şey değil. Bu çok kolay yönetilebilir bir şey. Ama oradan Rusya'yı çıkarmak, oradan İran'ı bu kadar geriletmek, o bölgede kontrolü ele geçirmek açısından çok kritik önemdeydi.
Evet. Peki. Ee, İran'ın biraz da içini konuşalım istiyorum. Sonuç itibariyle İran'ın e, kendi halkı da dahil olmak üzere bölgedeki rolünü biliyoruz. O e, yayılmacı bir rejim ve savaşın da dışa taştı. İçte de dışta da çok cinayetlere neden oldu. Şimdi bu İran'da bu tablodan sonra İran halklarının rejime karşı birlikte hareket etme olasılığı var mı? Ee, sadece Kürtler açısından demiyorum. Kürtler, Azeriler, e, Farslar, ondan sonra Beluciler, Araplar ve diğer halklar ve inançlar bir ortaklık geliştirebilirler mi o bölgeyi de bilen biri olarak nasıl görüyorsun?
Evet. E, ben yani bu e, bütün bu tarihsel tecrübeden sonra e, zaten hani Kürtlerin geldiği yer itibariyle, yani deneyimledikleri yer itibariyle E, şöyle bir noktaya e, yani ben şahsen de aslında toplamda da ulaştık. Yani Orta Doğu'da ya herkes gerçekten bir biçimde özgür olacak ya da hiç kimse olmayacak. Yani bu yüzyıl boyunca olana bakın. Yani işte sürekli içeride bir dönem iktidar olan sonra perperişan olmuş. E, sonra iktidar olmuş, sonra yeniden böyle hani bir türlü e, bir harmonide bir arada yaşamak mümkün olmamış. Burada Kürtlerin bu sürece en baştan itibaren ahlaki olarak, politik olarak, e, ondan sonra e, ideolojik olarak suistimal edici bir noktada yaklaşmadıkları bellidir. Yani ama hani bu söylediğiniz şey çok karşılığı olan bir şeydir. Çok öncesinden başlayan bir özgürlük arayışı vardır. O bölgede Kürtlerin, kadınların, işte diğer e, toplumsal çevrelerin e, bu savaştan sonra da var olmaya devam edecek. Şimdi e, bu bu durum tabii merkezi otorite, İran'daki merkezi hükümet e, zayıfa, zayıflarsa ki zayıflıyor. Yani bu gelişmeler İran'daki merkezi hükümeti e, işte zayıflatacak. Bu arada başka bir irade, başka bir demokratik iradenin ortaya çıkmasına uygun koşullar yaratır, yaratıyor. Yani bu noktada tabii e, bu ortaya çıkacak olanakları kimsenin, yani şöyle bir şey yoktur. Yani e, ben e, bir ortak mücadele pratiği İran'da belli ölçülerde var. Yani daha öncesinde, rejimden önce de var. Sonrasında da aslında bunlar devam etti. E, ben şeye inanıyorum. Yani e, bundan sonra bu mücadelenin e, daha da artarak devam edeceğini ve İran'ın demokratikleşmesine muazzam katkı sunacağını düşünüyorum. E, şöyle olmasaydı belki güç olurdu. Bunun altını çizeyim. Bu kaotik süreçlere eğer hazırlıksız girilirse e, bu kaotik süreçlerden fazla bir şey çıkmıyor. Yani sonuçta e, problem büyüyor. Ama bu sürece e, yani belki bu noktada işte Orta Doğu halkları Kürt özgürlük mücadelesine çok şey borçludur. E, yani İranlarda, işte Farslarda, Araplarda, Türklerde bana göre bu noktada e, çok şey borçludurlar. Çünkü e, Kürtler bu kaotik sürece bütün bu halkların daha hazır girmesinin altyapısını yarattı verdikleri mücadeleyle. Yani bu çok kritik önemde bir şey. Yani ne oldu geçmişte, bundan sonra ne olmalı sorusunun cevabı pratikte Kürtlerin verdiği mücadeleyle önemli ölçüde açığa çıktı. Ben bunun bölgenin geleceğine bu deneyimin, bu tecrübenin, bu birikimin çok ciddi katkı sunacağını düşünüyorum.
Peki biraz da Kürtleri konuşalım. Esas itibariyle e, Rojhilat Kürdistan'daki Kürt partilerinin yaptığı açıklamalar eşit, yaklaşık birbirine benzer ve e, bir şekliyle savaşın tarafı olmadan halkların özgürlüğü ve eşitliği için mücadeleyi öne çıkarma baskın geliyor. Hem P J A K'ın hem İran Kürdistan Demokrat Partisi'nin hem Komela'nın bu meyanda açıklamaları oldu.
Ve tabii birlik meselesi de önemli. Bir ciddi güçlü birlik Rojhilat Kürdistan'da da ne yazık ki yok. Çağrılar var. Bu çağrıların ve bu gelişmelerin e, Kürtler bazında yeni bir e, birliğe, birlikte hareket etmeye, böylesi bir gelişmeye yol açabileceğini düşünüyor musun? Okumaların ne bu anlamda?
E, ben biraz tabii hani bu bugünden sonra ne olacağı çok belirleyici olacak. E, çok e, böyle hani gönlümüzden geçen başka bir şey. E, ama bundan sonra realite nasıl yürür, nasıl ilerler, onu nasıl ta, o kendine nasıl karşılık yaratır? Bu e, başka bir tartışma. Ama ben tabii yani olaylar hızlanırsa, yani e, süreç İran ki bugünden itibaren daha hızlanacakmış gibi gözüküyor. Bütün veriler bu yönde. Bu bir vakum etkisi yapacak. Bu bir çekim gücü yaratacak. Yani merkez zayıfladıkça aslında Kürtlerin bir araya gelme ve var olan sorunu çözme noktasındaki iradesi daha güçlü açığa çıkacak. Yani ben e, şeye inanıyorum. Kürtler e, bu son elli yıldaki en önemli kazanımları Kürtlerin çabuk organize olabilmeyi öğrenmeleri oldu. Kürtler öncesine göre çok çabuk organize olabilen bir halk. Çok çabuk bir araya gelebilen ve birlikte davranabilen, problemleri koyup birlikte çözüm arayışına girebilen bir halktır. Dolayısıyla bu noktada ben e, şeye inanıyorum. Yani e, bu noktada Kürtlerin çok kolay e, bu soruna e, reaksiyon göstereceklerini ve çözüm noktasında bir irade ortaya çıkaracaklarına inanıyorum. E, ve tutumlarını da ahlaki olarak Kürtlerin e, ideolojik ve ahlaki olarak çok pozitif buluyorum. Bu bir, burada aslında bu savaş ortaya çıkan çatışmalı durumu savaşı e, suistimal eden değil, ondan herkesin hayrına bir şey çıkarmaya çalışan, İranlıların, İran, diğer halkları da içine esas alan, e, al, e, diğer halkları da sürece dahil eden, herkesin hayrına bir şey çıkarmaya çalışan e, bir pozisyondur ve bu çok da gerekli ve karşı olan bir pozisyondur bölgede.
O pozisyonun gerçekleşme olasılığını da hep birlikte göreceğiz ama son olarak da şunu sorayım. Özellikle Türkiye'nin tutumu, Türkiye ciddi anlamda İran yanlısı görünüyor. İsrail'le ticarette kesmiyor ama büyük de bir beka kaygısı yaşıyor. Ee, devlet partilerinin hangisi ağzını açsa e, sıra Türkiye'de diyorlar. Onun üzerinden bir algı yayıyorlar. Böylesi bir yaklaşım gerçekçi mi? Gerçekten sıra Türkiye'de mi? İran ve Türkiye'nin koşulları aynı mı?
E, ben sıranın Türkiye'de olmadığını ama Türkiye'yi bu zamana kadar, yani şimdi şunun hani anlaşılması lazım.
Bugünden sonra böyle dar ağaçlarında insan asarak İran'ın siyasal birliğini bir hani Irak'tan İsrail saldırıları e, olmasa da İsrail Amerikan İsrail ve Amerika ve e, İran arasındaki yaşanan gerilim olmasa da İran'ın bu noktada dar ağaçları kurarak top, halktan rıza almadan, Kürtlerden rıza almadan mevcut siyasal bütünlüğünü koruyabileceğine inanmıyorum. Şimdi aynı şey Türkiye için de geçerli. Yani Türkiye'de aslında bir paradigma çöktü bölgede. Bir beka sorunu varsa bu beka sorunu Türkiye'nin beka sorunu değil. Türkiye'deki eşitsizlikten nemalanan, Türkiye'deki yönetici sınıfların, Türkiye'deki egemen sınıfların bir beka sorunu var. Ama Türkiye'deki halkların, Türkiye'nin bir beka sorunu yok. Kayyumla tabii beka sorununa nasıl baktığınıza bağlı. Ama bundan sonra şu açıktır. Yani kayyumla yol alamazsınız. İnsanları cezaevlerine koyarak yol alamazsınız. İnsanları öldürerek yol alamazsınız. Eğer gerçekten beka sorununuz olmasını istiyorsanız o zaman toplumdan rıza almayı, almanın yollarını bulmanız lazım ki Kürt halkı bu noktada e, bütün önerilerini samimiyet, samimiyetle ortaya koymuş bir durumdadır. Yani e, bu aynı şey İran için de geçerli. Ama buradaki kaygının ben e, Türkiye'de halkların beka sorunu falan olduğunu düşünmüyorum. Mevcut Türkiye'deki egemen sınıfların kendi beka sorunları vardır. Kendi beka sorunlarını Türkiye'nin beka sorunu gibi pazarlamaya çalışıyorlar. Böyle bir şey yoktur. E, dolayısıyla buradan bakılınca aslında hani onların beka sorunu dediği şey kendi geleceklerine ilişkin kendi e, haksız bir e, tutumdur.
Evet.
Kendileri de bu zamana kadar toplumu e, şiddet kullanarak zapturapt, zapturapt altına almaya çalıştılar. Bu bundan sonra mümkün olmayacak.
Peki.
Beka sorununa, sorunundan bunu anlıyorlarsa e, o zaman evet, yani kendilerinin bir beka sorunu var.
Ama halkların bir beka sorunu yok diyorsun. Peki Cafer.
Yani halkların bir beka sorunu yok. Tam tersine bence bundan sonra e, o bölgede Kürtler, Türkler, Araplar hepsi çok daha bir arada, bir harmonide ve daha mutlu yaşayacaklar.
Peki. Çok teşekkürler Cafer Tar. Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.